Merhaba arkadaşlar, Kraliyet Ailesi kanalına hoş geldiniz. Şimdi de sizlere gene dünya haritasında takım maçlarından çift deste kontrolü şeklinde bu sefer direkt oyun bitirmeye yönelik bir desteği hazırladım sizlere. O da şu. Bu desteği seçelim abi. Tarkan ve Ressam Kedi. Şimdi bunu anlatacağım sizlere. Hazır hemen bekletmeyelim rakipleri. Rakipler de gelmiş hemen. Şimdi direkt bu oyun, yani bu kartlar ve seçtiğim aksesuarlar direkt zafer. Ne kadar alan varsa dokunduğu yerde, bunların ikisi de dokunduğu yerde şehir simgesi dikmeye müsait kartlar. Mesela şimdi gidiyorum 6. Bir dünya turu abi. Gelir mi? Geldi. Hemen bir devam ve müthiş. Seul. Bak dokunduğu yerde tak. Kara deliği nereye açalım? Şuraya. Güm. Bak burada ve dokunmadığı yerde bile şehir simgeleri diziyoruz arkadaşlar. Şimdi bir tane daha hak verdi bize. Bir 12 abi. Gelmedi. Sıkıntı yok. O da olsun. O da olur. O da olur. Turistik riskine karşı. Şimdi ne gibi bir şeyler var? Ressam Kedi'de arkadaşlar çift zar var. İnşa diktiğinde tekrar zarat var. Dokunduğu gibi ihtimalle seyahat karesi. Benim seyahat karesi benim için önemli. Çünkü hemen yola çıkıyorum abi. Neyse. Devam edelim biz. Şimdi burada abi gitmeyelim. Güzel. Şimdi başlangıca gelmemiz de güzel oldu. Pek de güzel olmadı. Her neyse. Şimdi biz ne yapabiliriz abi burada? Fazla uçmamıza gerek yok zaten. Biz bir 7 atalım abi. Olmadı. Olsun, karşı rakip turistiğe doğru gidiyor diye düşünsün. Daha iyi olur. O da güzel. Şimdi seçilen kareye git. Karşımızda da yeni karakterlerden bir tanesi var. Kirin. Ve onun da Demeter'i var. Şimdi neyse biz devam edelim abi. Çift atmak önemli abi. Hemen bir 2-2 gelir mi? Çok güzel. Bu karakteri çift attım çok seviyorum. Ondan sonra bir 2-2 daha gelir mi? Müthiş. Bu da güzel. Şimdi bir 6-6 5-5 sıkıntı yok. Hadi uçalım. Gittik gittik. Hiçbir şey çalışmadı. Neyse. Şimdi tekrar Tarkan'a umut bağlayacağız arkadaşlar. Sıkıntı yok. Buraları kapatabilir. Bizim için şu boş alanlar, şu boş alanlar Hakkımız olsun yeter. Tamam. Hemen 8'e bir konalım mı? Konamadık. Maalesef konamadık. Maalesef olsun. Çalıştı. Güzel. İki tane şehir simgesi de buradan aldık. Umarım şehir simgesi dikmez. Çok güzel. Nereye yapışalım abi? Tabii ki buraya. Umarım bizi atmaz. Attı mı? Atmadı. Devralalım. Müthiş. Çok güzel. Şimdi karşı rakip bekleyelim. Tamam, o kendi çiftini alsın abi. Bizim derdimiz onunla değil. Simgesine gitsin tekrar. Bakalım dikecek mi? Simge dikecek mi? Dikmedi. Güzel. Güzel. Rakibi çekecek. Çekti. Orada herhangi bir rakibi yok. Şimdi abi bizim mutlaka bir çift atmamız lazım. O da gelmiyor. İnatlaşıyor bizle. Olsun. Çift atamasak da iki tane şehir simgesi diziyoruz abi. Bu da Tarkan'ın özelliği. Şimdi arkadaşlar kendi aralarında konuşuyor. Sıkıntı yok. Şimdi bir 2-2 bizi sevindirir. O da olur, o da olur. Çalış. Çalışmadı. Devraldık. Bari bu çalışsın. Çok güzel. Yerimize geçelim. Nereye geçelim? Tekrar buraya geçelim. Tekrar buraya geçelim. Kara deliği biz oluşturalım. Şuraya iyi gider. Çünkü burayı kapatmasın abi. Burayı biz kapatacağız. Şimdi devam ediyoruz. Tarkan'da ne var bu arada? Şehir planları. Ondan sonra tramplen ve Tarkan gene biraz iflas kokuyor canım. Sıkıntı yok. Şimdi bu tür durumda abi 1-1'i kendi halinde bırakalım. 3-3. Şimdi 1-1 gelmesi lazım. Şimdi 1-1 gelmesi lazım. 1-1 gelmiyor abi. Gelmiyor. Maalesef gelmiyor. Bu bizi biraz uğraştıracak. Bizi biraz uğraştıracak. Tamam, sen oraya git. Gitmedi. Paris'e gelecek veya Londra'da bizi çekecek. Paris'e geldi. Şehir simgesini diker. Dikiyor mu? Dikmedi. Evet, devam ediyoruz abi. Güzel, şansa gitti, iyi oldu. Aa, gene çalıştı. Dur bakalım ne yapacak. Bangkok'a gidebilir. Pekin'e gitmez. Bangkok'a gidebilir. Hadi biraz düşün, evet. Değil mi? Simge dikiyor musun? Bakalım. Şehir satın alıyor. Simgeye dikti, evet. Şimdi biz abi güzel. Bak bu iyi. Şimdi abi şu Paris'i alalım abi. Eşantiyon olarak. Olmadı. Olmadı. Bir daha atmamız lazım.
Gene oldu bu sefer. Çalış. Müthiş. Şehir simgesi abi. Olmadı. Hadi bir geldiğimiz gibi hareket. Gene olmadı. Sıkıntı yok. Şimdi Prag'ı alacağız. Prag'ı ellemeseler çok güzel olacak. Prag'a gidelim abi. Prag'a gidelim. Evet, bu bizim için bal kaymak oldu. Şunu çalıştıralım abi. 6 6. Prag istiyorum abi. Prag. Şöyle bir Prag abi. Olsun. Olsun olsun. Bölge seçelim. Gideceğiz. Nereye gidelim abi? Şuraya gidelim abi. Aa, yapmışız üçlü seferi. Allah Allah. Ora bizim miymiş ya? Neyse. Bu da böyle arkadaşlar. Ya uzun sürdü ama dur, ben bundan zevk almadım arkadaşlar. Ya bir hemen takır takır yapmamız gerekiyordu. Şimdi ikinci bir rakip bekleyeceğiz. O zaman tekrar kayda gireceğim arkadaşlar. Daha seri bir maç istiyorum. Bu tam benim istediğim serilikte bitmedi yani. Evet, yeni rakipler geldi bu arkadaşlar. Şimdi <clears throat> hemen kartlarımızı seçelim. Güzel. İlk biz başlamamız güzel oldu. Hayır bak. Bu tür durumlarda abi ilk Tarkan'la başlamayı isterdim. Tamam mı? Çünkü Tarkan'la simgeleri yerleştirip bununla da üzerinden geçip dünya turu ardından simge diye gitmek isterdim ama olmadı. Hemen bir şans kartına ilerleyelim abi. Şans kartından dünya turuna gitmek istiyorum. Güzel. Hemen oradan da yeniden çalışıp çalışmadı. Sıkıntı yok. Sadece simge dikimiz çalıştı. Şimdi karşımızdaki rakip kim abi? Özel karakter. Fazla güçlü değiller maalesef. Oo, bunda da hiçbir şey yok. Fazla güçlü değiller arkadaşlar. Araplar. Evet, şunu demek istiyorum. Şimdi bir 5-5. Bakın şimdi. Çalış abi. Çalışmadı. Şimdi bir 12. Bari bunda çalışsın. Bunda da çalışmadı. Şimdi bir de bir 11. Bari bu sefer burada çalışsın. Evet. Yani gene çalışmadı ama plan işe yaradı. Plan çalıştı. İstediğim kareye gidiyorum. Hemen bir New York. Şöyle yapalım. Gene planımız çalıştı. Simgemizi dikelim. Tamam. Yani fazla gene istediğimiz gibi olmadı. Çünkü bu ikişer ikişer hemen şu anda benim en az 5 tane, en az 5 tane şehir simgemin olması lazımdı. Ama olmadı. Şimdi olduğu zaman da kayıtta değildik. Sıkıntı yok. Arkadaşlar çok zayıf ya. Bunlar yeni başlamış herhalde. Neyse. Çift attı.
Şimdi bizim hemen Pekin'e gitmemiz lazım. Ya da Moskova'ya gidelim. Moskova'da olur. Moskova'ya gittik. Bu nereye gidebilir abi? Şuraya veya şuraya. 4, 10. Şimdi Yeni Delhi olur mu? 4, 4. Maalesef olmadı. Bu da istediğim serilikte gitmiyor ya. Neyse, devam edeceğiz arkadaşlar. Daha seri bir maç istiyorum. Şu bir el bize geçsin ya. Bunlar yavaş oynuyor. El bize geçsin hemen. Olmazsa kaydı durdurur. Tekrar bir seri bir maç için karşınızda oluruz arkadaşlar. Bu nedir abi? Tamam, 2 saat bir yazı yazacaksın yani. Hemen bir 10 abi. Çalışır mı? 12. Gelsin, çalışır mı abi? Seyahat çok güzel. Geldim. Aynen. İşte ben bunu istiyorum abi. Böyle dolanacağız abi. Böyle bak gene çalıştı. Şehir simgemizi diktik 2 tane. Ne yapıyor? Dünya turu bak gene çalıştı abi. Devam. Bak gene çalıştı. Ha bunu diyorum bak. Bir daha videoyu uzatmamıza gerek kalmadı. Şu nereye gidebilir? Şu Sydney abi. Devam. Bak gene çalıştı. %100'le çalışıyor arkadaşlar. Şöyle bak gene çalıştı. Şehir simgelerini dikiyoruz yavaş yavaş. Böyle. Evet. Oraya da diktik. Bak böyle. Ben hızdan kastettiğim bu. Hepsi bizim. Hepsi. Arkadaşlara ait hiçbir yer kalmadı. Şimdi abi Tarkan'la da herhangi bir yere gelirsek bu iş oluyor. Evet. Nereye gidersen git artık. Nereyi kapatacaksan kapat. Dubai'yi mi kapatacaksın? Berlin'i mi kapatacaksın? Onlar bizi ilgilendirmiyor. Şimdi bakın. Hiç alakası olmayan bir yere gidiyorum. Riyad'a. Gittim abi. Şehir simgesini diktim. Ha, çalışmamış değil mi? Pardon. Şimdi o zaman Londra'ya gideceğim. Hiç alakası olmayan Londra'ya gidiyorum abi. Bir çalışırsa zaten otomatik üçlü zafer. Bakıyoruz. Gene çalışmadı. Biz bu sefer Yeni Delhi'ye gideriz abi. Yeni Delhi'ye gidelim. Şimdi çalışırsa otomatik zaten üçlü zafer gene olmadı. Yeter artık, 7 atıp bitirelim ya. Bu nedir abi, hiçbir şey çalışmıyor ya. Hiçbir şey çalışmıyor dediğimizde böyle arkadaşlar. Arkadaşların hiçbir yeri yok. Evet. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Başka bir videoda gene görüşürüz arkadaşlar.